Şuara suresi 224 şeytana Allah'a sığınırım. Şairler ise gerçekten onlara azgın sapıklar uyar. Gene Şuara suresi 225. Görmedin mi onlar her bir vadede vehmedip duruyorlar. Ve gerçekten onlar yapmayacakları şeyleri söylüyor. Ya o devirde gazeteci, basın ekibi, yani küfrün basını, küfrün gazetecileri şairlerdi. Çıkarlar, Ukaz panayında orada burada yüksek bir yere çıkıp şiir şeklinde zırvalarını anlatırlardı. Abuk subuk konuşurlardı. Halk da onları ezberleyip orada burada herkese anlatırlardı. Kur'an'ın kastettiği bu. Zaten diyor bak, ona her bir vadide vehmedip duruyorlar. Vadilerde mesela yüksek bir yere çıkıp oradan höykürüyor. İpsiz sapsız zırvalıyor yani böyle. Ama şu an tabii internet var, televizyonlar var. Öyle bir şey mümkün değil.